Son senaryoyu size anlatacağıma dair söz verdim. Son senaryo, her şeyin sonu. Yan hak ve hakikat ortaya çıkacak, zulüm duracak, yan da Cenab-ı Allah'ın emriyle hep birlikte yok olacağız. Şimdi bu paylaşımları anlatmamın nedeni siz anlamasanız da anlayanlar anlıyor. Örneğin dünyanın niçin bu konuma geldiğini biliyorlar. Allah rızası için ehli küfre boyun eğmemiş, devletini, milletini, vatanını satmamış, her ne vaat verirse verirsin. Biz neyi bıraktıysak çevremizdeki insanları satın alıp bizi ona sattılar. Çok ağır bir şey diyeceksiniz. Evet, çok ağır. Bugün dikkat ettiyseniz Allah rızası için bunlar öksüzlerin, yetimlerin, mazlumların haklarını gasp ediyorlar. Ve bu da şehitlerimizin kanı. Bunu yerine getirebilmek için çırpınıyorum. Ama şerden yana bütün kapılar açık, hayırdan yana bütün kapılar kapalı. Bugün 11 aydır yerde yatıyorum. Nefsime çok cimriyim. Allah rızası dedim neyim varsa veriyorum. Örneğin önceden bu malzemelerimi hazırlamıştım Alanya için. Ve gitmeyince bir kısmı sanayinin orada, bir kısmı benim evde. Burada çalışıyorum. Şimdi düşünün, hayırdan yana bütün kapılar kapalı, şerden yana bütün kapılar açık. Tek suçun günahın devletini, milletini, vatanını satmak. Devletini, milletini, vatanını satmayan ne demek? Sizi satmamış demek. Bak bu püsküllere damda boyadım. Bunları boyadım, bunları boyayamadım. Nedeni anlatayım size. Burada daha önceden söyledim, Afganlar kaldı. Bak bu komple merdiven dairesine gitmeme gerek yok. Burada pislik yaptılar. Şu kapılardaki boyalar bizim boyalar. Bakın bu yerdeki boyalar hep o zamanki boyalar. Bak parada anlaşamam. Şu gördüğünüz boyalarımızı hep döktüler. Zulüm her yerde var. Neyse ücret pislik yaptılar. Ufak çocukları sattılar. Ücrette anlaşamadılar. Boyalarımızı döktüler. İki renk. Bir renk de mavi. Yok. Olmadığı için bunu boyayamıyorum. Bayraklarda mesela bunları satacağım. Bir kısmını bayrak yapacağım. Ve bunları boyayacağım diye size bir şey göstereyim. Sabah namazından beri uyumamışım. Ve bir günde şu topuğum kan topladı. Bakın. İnanmıyorsanız bakın. Ve ağır bir insanlık söz konusu. Ve ne yazık ki hakikati bilenler büyük bir zevkle insanlığın yok oluşunu seyrediyor. Rezillik yapıyorlar. Diğerini söylemeyin, siz söyleyin. İnsanlığın yok oluşunu büyük bir zevkle seyrediyorlar. Kendi sevdikleri dahi yok oluyor.
Bugün tam 28 yıldır tek bir suçum devletimi, milletimi, vatanımı satmadım. Dinimden, imanımdan vazgeçmedim. Ehli küfre boyun eğmedim diye tam 28 yıldır Allah rızası için bir yer yapıyoruz. Oraya birazcık rahmet geliyor, direkt kesiyorlar. Ve ne yazık ki hakkını savunduğumuz masum insanlar diye bu insanlara 3 kuruşa satın alıp yıllarca başımıza getirmedik, bırakmadık. Düşünün, bir insan size bir şey olmaz. Ben burada insan ancak bu kadar geri zekalı olur. Ya akıl sağlığını bu kadar yitirmiş. Ben 30 tane rapor vermiş, FETÖ'cüler şunlar bunlar vermiş. Olaylar ortaya çıkmasın diye. Peki ben deliyim de siz akıllısınız. Allah rızası için sizin için sadakanızı verecek. Allah rızası için bir kurban kesecek. Bu adam bir motosiklet. Bak her yerde dünya kadar param var. En son Alanya'yı yağmaladı. Eski bir motor buldum. O da arızalı. Adam diyor ki ne 600 lira ver. Tamiratını yapayım kullan. Yani bu malzemeleri sırtında satma, motorun arkasına kat, orada bu. Utanılacak bir şey. Öbür tarafta insanları sen bana satan, sen nefis ben şeytan. Gavsul Azam yazıyorlar. Siirt Tilo'da inzivadayken şeytan bütün cepheleri ele geçirdikten sonra en son cepheye her türlü vaadi veriyor. Dünyanın bütün. Onları teslim et bize, ne istiyorsa getirsin. Yok dedim. Ben onları kullanıp başına getirmedik bırakmayacağım. Biz de dayanacağız, dayanabildiğimiz kadar mutlaka Cenab-ı Allah'ın rahmeti yetişecektir. Bugün püskül alacağım. İki renk dökmüşler, bir rengi çalmışlar. Aşağıda küçük güllerimiz vardı. Süste kullanıyorduk. Zamanında aldım, çok pahalı. Onu buraya gelenler o esnada merdiven dairesine katmıştık. Onu çalmışlar. Burada burayı boyadım. Burayı boya alacak, tamirat yapacak param kalmadı. Şu demirleri boyayacağım, püskülleri satacağım, malzemeyi satacağım. Bunları satacak param yok. Boya alacak param yok. Ve düşünün, yerde yatıyorum, cebimde kuruş yok. Bu halde bile gelip benden para istiyorlar. Düşünün. Vallahi de billahi de bugün ekmek param yoktu. Allah razı olsun, bir arkadaş var. Bundan yıllar önce dedim ki ne, gel kardeşim ben sana bir şey göstereceğim. Cenab-ı Allah'ın azabı gelen yerlere biz gidip nasıl durdurulduğunu göstereyim sana. Cenab-ı Allah'ın azabı geldiği yerlere insanlar asi ve nankörlüğünden dolayı Cenab-ı Allah azabını gönderir. Biz de Allah rızası için oraya gideriz. O bölgede olup bitenleri bir sefere mahsus seni yanımızda götüreceğiz. İleride kimse çevremizde kalmayacak. Her ne olursa olsun, kim ne kadar itikatını kaybederse kaybetsin, sakın sen kaybetme. Çünkü vekaleten bütün insanların adına En azından sen iyi niyetli ol ki bize güç versin diye. Ve Tekir'den çıktık. Sıdıka Tamer o gün yanımızda şeyhlerin talimatını yerine getirdi. Koca koca cardın sürüleri buna saldırdı, yiyeceklerdi. Acilen geri dönmemiz lazım dedi. Ne oldu abi dedi. Dedim acilen döneceğiz. Yanımızdaki vatandaş şeytani insanların talimatını yerine getiriyor. Bedelini canıyla ödeyecek dedi. Gittiğimizde havalandırma koca koca cardınlar. Sanki Türkiye'deki bütün cardınlar oraya gelmiş. Çelik kafes vardı. Kafesi telini kemirerek koparmış. Bir tanesi de içeriye durmuş. Karşılıklı duruyorlardı. Sıdıka Tamer'le koca bir cardın. Diğerleri havalandırmadan oraya girince hepsi geri çekildi. Onu inanın ölmüyordu. O hayvan bile hükmü uygulamaya gelmişti. Allah'ın emrini yerine getirmeye. Neyse geri Pozantı'ya döndük ve orada bir hadise zuhur etti. Bak kardeşim, biz normalde Allah rızası için bir bölgeye gittiğimizde tek başımıza gidiyoruz. İleride Vecüdle Mecüd'ün fitnesi çıkacak. Çevremizde hiçbir insan olmayacak. En azından vekaleten sen bağını koparma. Ki biz insanlık adına bir şeyler yapalım. Bütün dünya hakkımızda kötülük isterken biz Allah rızası için bir şey yapmak istediğimiz zaman bile Cenab-ı Allah kabul etmiyor. Düşünün, nereyi yaptık? 28 yıl. Nereyi yaptık? Orayı yağmaladılar. Bu ülkeye ve insanlığa darbe vurdular. Nereyi yaptık? Orayı yağmaladılar, darmadağın ettiler. İnsanlığa ve bu ülkeye bir darbe vurdular. En son yere el vurmayın. Bak, en son yere el vurmayın. Hepinizin felaketine ve yok olmasına neden olur dediysem dahi bilerek orayı da darmadağın ettiler. Bilerek yaptılar. Ve bugün insanlığın niçin yok olduğunu adları gibi biliyor ve hala insanlığı yok etmek için birbirleriyle adeta yarışıyorlar. Bunlar adeta Kur'an'da geçmeyen, sonradan türemiş bir kavim gibiler. Ya düşünün, 52 yaşıma geldim. Ağır bir insanlık söz konusu olan bir hadise olmasa ölümden dönmüş bir insan niye acilen şehitlerin anısına bir yer yapsın? Ve çevremdeki bütün insanlar biliyor. Hepsi biliyordu. Ve bugün insanlığın niçin yok olduğunu biliyorlar ve büyük bir zevkle seyrediyorlar. Ve yarın ağır bir veballe ahirete göçtüklerinde Cenab-ı Allah çoğunun hesabını ahirete bırakmadan dünyada görecek. Düşünün, biz neyi terk ettiysek ona satıldık. Geçmiş zamanda Arap Hoca, şeytani bir insan, kovdum 50 milyar para dediğine getirebilmek için 50 milyar para. Ve herkes karşında el pençe duracak. Diğer şeyhler gibi haremin olacak. Evli bekar fark etmez. Defol git dedim, kovdum.
Düşünün, bütün dünyayı önümüze seriyor. Ve 2000 yılının parasıyla 50 milyar para veriyor. Sırf zevk, kendi zevkini yani şey yapacak. Ve kabul etmiyorsun dünyayı. İnanın belediye başkanlarını bile karşımda el pençe durdurdu. Bu millet tavuk yolacaksın dedi. Ben Allah'tan korkarım. İslam dini sizin gibi pis leş kargalarını kabul etmez dediysem de ne yazık ki inanın 3 tane çeyreğe Soner isminde müridine verdi. Bütün Şakir Paşa'yı bana düşman etti. Bize düşünün vaat edileni, kimseyi satmıyoruz ve neye satıldığımıza bir de bakın. Bu kadar bu toplum, bu cemiyet ucuzladı. Ve o insanlar iyi, ben kötüyüm. Kötülüğüm sadece sözde. Adınız gibi bilin, kim bize ne diyorsa adınız gibi bilin, kendileri o. Çocukluğumdan bugüne kadar kim ne derse desin. Araştırın, hiçbir tane Allah'ın kulu kötü diyemez. Onun kötülüğünü gördük diyemez. Münafıklar, kafirler, işi gücü Allah yolunda hizmet eden, Allah rızası için bir şey yapan insanların yolunu kesip sırtından vurmak. Ama ne yazık ki onlara gerek kalmadı. Herkes bunu yapıyor şimdi. Müminler müminlere destek verir. Şerli insanlar da şerden yana birbirlerini tamamlar, destek verirler. Şimdi anlatmak istediğim, kimin hangi safta olduğu bile belli olmayan bir dönemdeyiz. Cenab-ı Allah cümlemizin yardımcısı olsun. Düşünün, burada toparlamaya çalışıyorum ve bugün vallahi de billahi de ekmek param yoktu. Kök boyasını alacaktım, dama çıkardım, şunları boyayacaktım, alamadım. Şimdi bu demiri boyayacağım. 1 kilo boya 50 lira 60 lira oldu. Ekonomi hızlı bir şekilde çöküyor. Halbuki ise 93'lerde 2000 yılında ve en son cezaevinde çıktığında bütün dünya maddi manevi çöker, bedeli hepinizin canı olur. Alanya'daki yer dönmez dedi. Peki orayı niçin bu vatanı ölümüne sevdiğini söyleyenler, niçin insanlığı kurtardığını söyleyenler, niçin dünyanın bu derecede Kerbela'ya döndüğünü bilenler, niçin, neden, niçin insanlığı ve sevdiklerini yok ediyorlar ve büyük bir zevkle seyrediyorlar? Sizce akıl hastası mı değil mi bunlar? Bunlar olmayanın bağdına ebedi olanı veren herkes akıl hastasıdır. Bunlardan biri de ne yazık ki bunlar. Cenab-ı Allah cümlemizin yardımcısı olsun. Her şeyinde bir hayır, her şeyinde bir hikmet var ama çok hat aşıldı.
Düşünün ya, bugün koşturuyorum acaba bizim Allah rızası için hareketimizle şerrin hareketi aynı anda oluyor. Müslümanlar bize yetişmesi lazım maddi manevi destek için. Kafirler, din düşmanları, vatan hainleri yolumuzu kestiğinde de bu mümin kardeşlerim geldiğinde bunlar önümüzden çekilip ve Allah rızası için bir şey yapabilmemiz gerekiyor. Ne yazık ki nerede ne yaparsak herkes koşturuyor. Ve bu halde 5 tane kova almam gerekiyor. Her bir boyaya bir kova. Kova alamadığım için tek bir kovayı kullanıyorum. Boyuyorum, yıkıyorum tuvalette, tekrar çıkıyorum, tekrar iniyorum. Ayağım o yüzden kan topladı. Ne? Aciliyatta ne yapacağım? Öksüzlere, yetimlere vekaleten, sizin adınıza vekaleten vereceğim ve vekaleten sizin adınıza kurban keseceğim. Hiç kendi sadakasını kesen ve kendini ve sevdiklerini yok eden bir toplum ve cemiyet gördünüz mü diye sorulursa geçmiş tarihte, ki araştırmacılar tarihe yazarsa vallahi de billahi de Türk milleti derler. Aklınızı başınıza alın, araştırın bakayım ne oluyor, ne bitiyor. Bir insan Fethullahçıların ölüm listesinde, PKK'nın ölüm listesinde, Süleymancıların ölüm listesinde, diğer tarikat ve cemaatlerin ölüm listesinde, hatta Türk milletinin adını kötüye kullanan, çocuklarımızı Amerikalılara satan kişilerin dahi ölüm listesinde. PKK'nın hepsinin nasıl oluyor da bir insan hepsinin ölüm listesinde ve ordularıyla saldırıyorlar? Ne yazık ki Müslüman dediğini, vatansever olduğunu söyleyen bir tane Allah'ın kulu araştırmıyor, maddi manevi desteğe gitmiyor. Mukaddes kitabımız Hazreti Kur'an'da geçiyor. Allah yolunda hizmet edenlere maddi manevi destek verin. Şeytani